Hızlı bir şekilde geliyordu. Ee, sanırım direksiyon hakimiyetini kaybetti. Sağda duran araçları biçerek inşaat duvarından aşağı düştü. Biz hemen şoföre koştuk, mikser şoförüne. Ee, durumu iyiydi. Ambulans geldi zaten. Ambulansa e, bırakıp gönderdik.
Çay abi çekici çağırdınız mı? Bakın arkadaşlar, araçlardan uzak durun bakın. Kim o? Yani şurada iki otoban yok. Başlangıçta bir engel yok.
Nasıl, siz gördünüz mü olayı?
Gördük, engel yok başlangıçta. Oradan girdi, buradan çıktı.
Buradaki arabalar park halindeydi.
Park halinde. Hepsi şuradakiler hep sağda park halinde.
Orada düşürmez aşağıya şey yardıma gel. Buradan millet.
O sağa niye sağa sola orada?
İha.